Waterfall party tonight.
Bu geceki Waterfall Party için broşür dağıtmaya çıktık şimdi. Dali önde, arkasında Pop. Lily ile beraber ben de onları takip ediyoruz. Broşür dağıtmaya başladık. Akşam saat 10'da başlıyor. Sabah 7'de bitiyor ertesi gün. Çok güzel bir parti olacak. Takipte kalın.
And the big one, waterfall party.
Waterfall!
Enerjilerimizi depolamaya geldik. Good. Sawadee krap.
Go back. This is egg and rice.
Waterfall party.
Piattos.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yes. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yes.
Good.
<laughs> Tayland'da yemeklerin çoğu, hatta birçoğu, hepsi tuzsuz olduğu için tuz ekliyorum şöyle. Oh.
550.
Yediğimiz içtiğimiz her şey toplamda 550 baht. Yani 550 TL tuttu. 4 kişi yedik, içtik, fullendik yani gayet ucuz arkadaşlar. Yani gerçekten çok ucuz.
Do you do coconut ice cream?
No coconut, strawberry, vanilla, chocolate, chocolate.
Strawberry, vanilla or chocolate chip?
Vanilla.
Vanilla?
Chocolate.
Chocolate? Should we do one vanilla, one chocolate?
Yeah, one vanilla.
Can we get one vanilla, one chocolate, please? All in the cone.
Good.
Let's try.
Cheers.
Cheers.
Mix. Waterfall party.
No, milk.
Waterfall party tonight.
You wanna see me drive with no hands?
What?
I can drive with no hands.
No, it's okay.
Waterfall. Hi guys, we've got waterfall party tonight. Thank you.
Şu an Secret Beach'teyiz. Buranın önemli plajlarından birisi, yani bayağı ünlü plajlarından birisi. Broşür dağıtımına burada devam ediyoruz.
Waterfall party tonight.
Waterfall party!
İmzamızı da attık.
À, à, à. Này ăn ngon quá.
<laughs>
Ngon ơi.
Hello.
Merhaba.
<laughs>
Hola, hola, gracias.
Evet, Dali ile beraber parti öncesi bilardo oynamaya geldik. <laughs> Beraber kazanacağız. Böyle bilardo oynamaya geldik. Her zamanki gibi Food Factory'deyiz. Geçen sene geldiğimde de gitmemiştim. Sadece Full Moon'a gitmiştim geçen sene. Full Moon'da da video çekmemiştim zaten. Ben çok böyle partici bir adam değilim. Ama şimdi Koh Phangan'daysan eğer buranın da meşhur olan olaylarını yaşayacaksın abi. Ben gezginim ve şöyle söyleyeyim size. Gittiğim her ülkede mesela Afganistan'a gitmeyi düşünüyorum. Orada no party. Parti yok. O yüzden yes, yok parti Afganistan.
Yok party Afghanistan. Thailand?
Tayland everywhere party. Her yerde parti.
I understand Turkish, huh?
Yes.
You understand, huh?
Yeah.
Very good Turkish.
Yeah, good Turkish.
You talk, you go after Afghanistan, no party.
Yeah. Yeah.
Thailand,
Yes party.
Afghanistan, yok party.
Yok parti yok. No party bro. Partinin olmadığı günlerde bu ada daha böyle az insanın olduğu ve hostel fiyatlarının tüm fiyatlarının yani daha az indirimli, konuşamadım. Daha ucuz olduğu. Şimdi İngilizce öğreniyorum ya, o yüzden Türkçeyi unutuyorum bazen. İngilizceye odaklıyım yani sürekli böyle, çünkü şimdi dışarıda herkesle İngilizce konuşmak zorundasın. Kamerayı elime alınca Türkçe konuşuyorum. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Welcome to Waterfall Party!
Party.
Time to party. Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.
A good party. Thank you, Waterfall. That was so good.